Arkadaşlar zahmet edip geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Şu başlığı okumamda sakınca var mı?
Açıklaması ordunun ve evlatların hak mücadelesidir. Onu da bu şekilde arz etmiş olayım.
Böyle kameralara doğru eşit dönerseniz yan dönmeyelim. Evet.
Saygıdeğer basın mensupları. Hoş geldiniz. Bu basın açıklaması ordunun üvey evlatlarının hak mücadelesidir. Bizler Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan uzman jandarma ve uzman erbaşlarız. Uzun yıllardır yaşadığımız sorunlar çözülmek bir yana artarak devam etmektedir. Sorunlarımızı ve taleplerimizi değişik platformlarda defalarca duyurmaya çalıştık. Ancak bugüne kadar bizi duyan olmadı. Biz de sizler aracılığıyla taleplerimizi değerli kamuoyuna bir kez daha haykırmak istiyoruz. Uzman jandarma ve uzman erbaşlar özlük haklarımızın bir başka statüye bağlanmasını istemiyoruz.
Abi çarpma.
Dünyanın hiçbir ülkesinde ve ülkemizde başka hiçbir kurumda bir memurun ek göstergesi diğer bir memurun ek göstergesine endeksli değildir. Ancak uzman jandarma kanununun yirmi birinci maddesindeki ayrıca uzman jandarmalara dereceleri itibariyle astsubaylar için belirlenmiş olan ek göstergelerin iki bölü üçü uygulanır ifadesi sebebiyle biz uzman jandarma ve uzman erbaşların emeklilik ikramiyesi ve maaş farkı bir başka statü olan astsubaylara endekslenmiştir. Bu durum bizleri hem maddi hem de manevi yönden yıpratmaktadır. Bu nedenle maddedeki iki bölü üç oranının kaldırılarak aynısı uygulanır ifadesinin kabul edilmesini istiyoruz. Bu değişiklikle kurumda diğer personel ile aynı işi yapan uzman jandarmaların görevde ve emeklilikte aşırı ücret farkının önüne geçilmesi ve adaletli bir ücret dağılımı gerçekleşmiş olacaktır.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir üyesi olarak biz uzman jandarma ve uzman erbaşlar da ordu evlerinden yararlanmak istiyoruz. Bizleri ikinci sınıf insan yerine koyan bu muamele kabul edilemez. Bu uygulama nedeniyle bizlerin temel hak ve özgürlükleri ihlal edilmekte, insan onurunu çok ağır bir şekilde zedeleyen acı ve trajik hadiseler yaşanmaktadır. Bu ihlallerin ortadan kalkması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok önemli bir parçası olan uzman jandarma ve uzman erbaşların kuruma olan aidiyet duygusunun artması için mevcut ordu evlerinden yararlanmasını istiyoruz. Uzman erbaşların sözleşmeli olarak istihdam edilmesinden vazgeçilip kadro düzenlemesi yapılmalıdır. Ulusal güvenlik sözleşmeye teslim edilmemelidir. Görev başında hasta olan bir uzman erbaş doksan günden fazla aldığında sözleşmesi feshedilmekte, T S K'da ilişiğini kesilmektedir. Kişi temel hak ve özgürlüklerine aykırı bu uygulamalar yürürlükten kaldırılarak daha insanca yaşamamıza yardımcı hak ve hukuka uygun bir düzenleme yapılmalıdır. iki bin on dört yılı yan ödeme kararnamesindeki uzman jandarma ve uzman erbaşlara verilen tazminat miktarlarındaki adaletsizlik ve eşitsizliklerin ortadan kaldırılması ve bu konuda yasal düzenlemeye gidilmesini talep ediyoruz. iki bin on dört yılı yan ödeme kararnamesi anayasamızın eşitlik ilkesine aykırıdır. Çünkü aynı işi yapan personele farklı ücretler ödenmesi, ödenen ücretler arasında büyük farklılıklar ve eşitsizlikler meslektaşlarımız arasında haksızlığa ve hukuksuzluğa uğradığı hissi yaratmaktadır. Hiyerarşinin işe ilişkin bir düzenleme olmaktan çıkıp uygulayıcıların zihin dünyasında adeta kast sistemine dönüştürülmesi, alttakinin mahrum olduğu hakları nedeniyle aşağılanmaya maruz kalmasını da yine aynı zihinlerde meşru kılmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin profesyonelleşmeye çalıştığı bu süreçte zamanla en önemli unsurlardan biri olan haline gelecek olan uzman jandarma ve uzman erbaşların kurumsal aidiyet duygularını artırmak, en üst seviyeye getirmek herhalde çağdaş bir komutan anlayışının gereği olmalıdır. Sonuç olarak kamudaki ücret dengesizliklerinin, uçurumların eşitlik ve işe eşit ücret anlayışı temelinde ortadan kaldırılması, görevde emeklilikte ücret adaletsizliğinin giderilmesi gerekir. Kamusal hizmetin üretilmesinde hangi kurum olursa olsun işin üretilmesine ilişkin doğal bir zorunluluk olan hiyerarşinin uygulamada kasta dönüştürülmesine mahal veren bütün kuralların yasa ve yönetmeliklerinden temizlenmesini istemek sadece kamu görevlileri için değil, bütün yurttaşlar için temel bir hak olsa gerektir. Hakları ve ödevleri belirleyen son merci, milletimizin en önemli ve tek temsilcisi yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu işlevini yerine getirirken elbette ilgili kesimleri dinleyecek ve ona göre yasal düzenlemeler yapacaktır. Bizlerin vatandaş olarak Yüce Meclis'e naçizane maruzatımız ülkemizin bu kahraman çocuklarını hiyerarşiyi kast haline dönüştürmüş yüksek bürokrat egolarına lütfen feda etmeyiniz. Unutmayalım ki ordumuzun kurumsal bütünlüğü bütün yurttaşların temel ilgi ve hassasiyet sahası içerisindedir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde disiplinin gereği olarak hak esas duruşta aranır anlayışı geçerlidir.
Bu anlayış doğrultusunda taleplerimizi kamuoyuna Kızılay Ankara Zafer Anıtı yanında üç dakika altı saniyelik saygı duruşuyla haykırıyoruz. Esas duruş.
Abicim çarpma bize, gözünü seveyim bak.
Sayın Başkanım, üç nokta altı saniye durdunuz. Bunun e, açılımını bir yapar mısınız lütfen?
üç nokta altı saniye bizim astsubaylara uygulanan yirmi birinci maddedeki üç nokta iki uygulanır maddesini kaldırıp bize de üç bin altı yüzün hak olarak verilmesidir. Ayrıca buradan şunu da arz etmek istiyorum. Bizler Türk Silahlı e, Kuvvetleri'nin asli unsurlarıyız. Tek taştan duvar olmaz misali. E, bizler subayı, astsubayı, uzman jandarması ve uzman erbaşı olarak hep biriz. E, ordunun temel yapısını teşkil ediyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin âli kişiliğiyle ilgili, büyük kişiliğiyle ilgili hiçbir problemimiz yok. Ee, Başbakanımızın bizim sesimizi duyup bize dertlerimize düçar olacağından bahis de bu saygı duruşunda bulunduk. İnşallah bizi duyar. Bu arada e, Sayın e, AK Parti, evet Sayın e, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'ne de verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ederim Ahmet Keser Beyefendi'ye de.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği. Evet.
Ayrıca e, AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Yardımcımız Sayın Hüseyin Çelik'e de çok teşekkür ederiz. Bizi bir hafta önce makamına kabul edip dertlerimizi dinledi ve haklılığımızı da o da e, kamuoyunda duyurdu.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım.
Bizler uzman jandarmalar ve uzman erbaşlar olarak e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin büyük kişiliğiyle ilgili hiçbir problemimiz yok. Sadece bizim buradaki bulunuş amacımız e, hak arama mücadelesidir. Bunun da böyle algılanmasını istiyorum. E, bu şekilde arz etmek istiyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar.